Değerli dostlar, bugün bu abimiz için bir paket aldık. Güneş enerji sistemi değil de böyle elektrikten şarj oluyor, evin şarjından. Şimdi onu açacağız. Hayırlı uğurlu olsun diyelim bu abi için. Bakalım nasıl bir makine, ben de ilk defa göreceğim. Beraber açalım. İzleyelim bakalım nasıl bir şey. Pilla Enerji diye bir firma var. Orada bunu özel olarak yaptırdım. Şimdi bu neymiş? Bu kullanım şeyi, kılavuzu. Lambaları var böyle. Normalde iki tane lamba veriyorlar yanlış bilmiyorsam. Ben bunlara özel istedim. 5 tane istedim. 5'ine de anahtar sistemi istedim. Hani bunlara istediğim zaman yakıp istediğim zaman yakmayayım diye söyledim. Şöyle hop, nereye gidiyorsun? Arkadaş sağ olsun ilgilendi bizle. Bu da adaptörü. Şöyle kutumuzu kenara alalım. Makine bu arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane anahtar. Normalde 2 tane ya da 2 taneydi herhalde, aynen. Ben 5 tane istedim. 5 tane bununla alakalı düğme koymuş. İstediğim zaman bunu yakacağım. İstediğim zaman bunu. Hepsini yani benim isteğime bağlı. İstediğim zaman yakacağım hepsini. Vallahi Allah razı olsun. Böyle bir sistem uygulamış. Çok hoşuma gitti. Şöyle biraz yakından çekeyim. Hadi bakalım. Bismillah diyelim. Açalım. Bunu açmamıza gerek yok herhalde. Burada çantası var böyle. Güzel mini bir çanta. Buradan içine ulaşmak için şeyler var. Kilit sistemi var. Yine buraya plastik kelepçe atmış. Açılmasın diye. Şöyle bir lambalarımızı deneyelim. Merak ettim. Şu da evde elektrikten şarj etmek için. Bunun bir de birkaç versiyonu daha var. Pilla Enerji bunu da yapıyor. Şey yapıyorlar. Güneş enerjisinden şarj etmek için güneş enerjisi paneline yer koyuyor. Onu da alabilirsiniz. Yani iyi mi kötü mü deneyerek bakacağız şimdi. Ben de bunu izliyordum, internette görüyordum sürekli. Bugün nasip oldu, geldi. Şöyle birini bir takalım. Bismillah. Evet. Yanında. Bunlar kaç wattı?
Ampuller burada yazar. 12 voltmuş. LED ampul. Önceden bizde vardı 5 volt. Bu 12 volt. Böyle 5 tane ampul girişi var. Soketi takıyoruz. Buradan düğmeye bastığımızda istediğimiz bölümü yakıyoruz. Şöyle hızlıca deneyelim. Bu yandı. 3 tane isteyen olur, 2 tane isteyen olur. Kimin ihtiyacı ne kadarsa ona göre ayarlama yapıyor arkadaş. Biraz fiyat atıyorum 4 liraysa onun üzerine maliyeti koyuyor koyduğumuz ampulleri. Ona göre bir şey yapıyor, fiyat veriyor. Teşekkür ederim. Şöyle bir şimdi bunu gördünüz. Bir de bunun eve yerleştirilmiş halini göstereceğim birazdan. Bugün soba için odun hazırlıyoruz. Maalesef kış hazırlığını yapamadık. Bir anda kış da bastırdı. Bahçe bayağı bir çamur. Yani bura için planlama yapıyoruz. Ama bakalım. Yağmurun durması lazım. Çamurların kuruması lazım ki biz buraya bir şey yapalım. Şöyle kabloları sökeyim burada. Çıkarayım soketleri. Bunu ulaşılabilir bir yere koymam lazım ki istediğim zaman şey yapayım bunu. Kullanayım yani. Lambasına basıp yakayım. Nere olabilir? Şimdilik şöyle bir dursun. Şurada buna bir yer, şuraya gerekirse bir tane küçük bir dolap gibi bir şey yaparız. Yerleştiririz oraya. Şöyle odaları göstereyim. Odalarda yani 5 tane anahtar olmasını istememin sebebi odalar var. Şöyle burası bir odamız. Bu odaya koyacağız birini. Birini de şöyle salona tavanda eski enerjiyi çıkaracağız. O da şarjlıydı ama onların artık ömrü bitti. Buraya koyacağız. Bir de burada odamız var. Şöyle buradaki odaya bir tane koyacağız şöyle yukarıya. Hepsini dağıtacağız. Şurada veranda var. Veranda bayağı çamur, dışarısı çamur olduğu için şöyle camdan göstereyim. Burası çok kötü arkadaşlar. Yani hiç bu kadar çamur olacağını düşünmemiştik ama bayağı bir çamur. Verandaya da bir tane koyacağız. Şurada da yine lavabo var.
Daha yapmadık ama burası da bitecek inşallah. Şuraya bir lavabo yapacağız. Burayı da böyle ardiye olarak kullanacağız hem de aynı zamanda. Buraya da bir tane ışık takacağız. Şimdi ben bir yavaştan kurmaya başlayayım bakalım. Nasıl olacak böyle bir şey. Şu eskisini sökeyim ben. Buraya yerleştirdim arkadaşlar böyle. Makineyi buraya bir tane de bunu sabit, kapıyı açıp kapatırken düşmesin diye buraya bir sabitleyici koymam lazım. Kabloyu şuradan getirdim böyle. Şurada yukarıda duruyor. Çok sallanıyor. Şöyle sabitleyeyim. Şimdi bir tane taktım buraya. Bir tane de ileriye takacağım. Verandanın ışığını şimdi takmayacağım. Yazın zaten evin içinde durmuyoruz. Dışarıda. Şimdi veranda bayağı kirlenmiş. Orayı yazın koyacağım oraya. Şimdi odanın içine diğerini de koyacağım. Onu da döşeyeyim. O arada siz de izleyin. Şimdi diğer lambayı da döşeyelim oraya. Bunu da bu tarafa doğru koyalım. Şöyle şuraya.
Bunu da şimdilik şöyle takacağım. Bu da böyle burada dursun. Diğerinden geçireyim, böyle ortalarda dolaşmasın kablo. Böyle. Devam. Bunu da böyle buradan geçirelim. Gel lan.
Bunu da buraya taktık. Bu da burada kalsın. Fazlalığını şöyle şimdilik arkasına verelim, kötü gözükmesin. Bu ikisi tamam şimdi. Şu an yanıyorlar. Burada böyle derecesini göster, gücünü gösteriyor. %100 dolu diyor şu an. Bunu kapattık mı biri sönüyor, biri yanıyor. Tekrar yaktım mı o da yanıyor. İstediğim zaman istediğimi yakabiliyorum. İki tane ayrı ayrı düğmesi var. Bastım yandı. Bastım diğeri de yandı. Vallahi sistemi çok beğendim ben. İnşallah enerjisi de bol bol gider. Yani 50 saat kullanımı ömrü diyor. Hızlı şarj özelliği de var burada. Kablolarını takıp USB kablosu takıp buradan işlem yapabiliyor. Burası tamam arkadaşlar. Ben hepsini bir bitireyim. Şöyle. Kablolar biraz ortada kaldı. Yani bunlara böyle hasır ipler oluyor. Onlardan bir şey yapabilir miyiz diye düşünüyorum da etrafını sarabilir miyiz? Çok çirkin duruyor mu? Yani sırıtıyor ama yapacak da bir şey yok çok. Ona bir kanal gibi bir şey yapacağız. Diğerini de tam ortaya koyacağız. O şekilde bir çözüm üreteceğiz. Ben diğerlerini de yapayım, geleyim. Evet arkadaşlar, şu an hava biraz karardı. Pilla enerjiyi taktım, kurdum. Şurada çalışıyor şu an aktif olarak. Şimdi ışık denemesini yapacağım. Bakayım içeriği nasıl aydınlatacak. Oo, çok iyi. Salona iki tane ampul taktım. Şimdi birisi şöyle biraz daha yukarı kaldırsam. Birisi yanıyor. İkinciyi de taktım. İkinci de yandı. İçerisi muhteşem oldu vallahi. Çok güzel aydınlattı. Şöyle alayım elime biraz telefonu.
Yani aydınlatma çok iyi. İçeri apaydın oldu. 12 volt ampulleri var. İçeri bildiğin elektrikli şey gibi oldu valla. Yani ben bu kadar bekliyor muydum? Vallahi beklemiyordum. Şu an içerinin aydınlatması gayet güzel. 10 numara. Bir de bunun şeyini görürsem eğer 50 saat diyor. İkisiyle beraber 50 saat olmaz herhalde. Tek bir tanesi 50 saat olur. Yani aradaki farkı şöyle anlatayım. Şu an burada ışık yanıyor. Odada ışık yanmıyor. Şöyle girince aradaki farkı anlarsınız. Işık yanan yerle yanmayan yer arasında çok 10 numara bir fark var. Vallahi yapanların eline sağlık. Bir de istediğim gibi yapınca böyle daha güzel oldu. Anahtar buradan basıyorum, yanıyor. Kapatıyorum. İstediğim gibi. Sonra buradan tek de yakabilirim. Bir tane bile aydınlatıyor yani. Bir tane bile yeter bana. Ama ben ikinciyi de yakayım şöyle. İkinci de muhteşem bir aydınlık sağlıyor. Vallahi 10 numara oldu. Şimdi öbür odayı kuracağım. Şöyle telefon gözükür mü bilmiyorum ama öbür odayı da koyayım. Sobamız yanıyor şu an. Çayımız üstünde. Odamız da orada. Birazdan yemeğimizi de yapacağız. Yemeğimiz var. Şöyle telefonu getireyim şuraya. Burası biraz daha aydınlık. Burada cam fazla olduğu için herhalde gözükür. Önce şuraya bir tane şöyle çivi çakayım.